Hocam merhaba.
Merhabalar Hacım.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. İyiyim, sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. Biz yedinci ve sekizinci sınıf ders videolarımızı yaptık.
Çünkü
Ve şimdi hocam altıncı sınıf fene de başlıyoruz.
aynen. Evet, altıncı sınıf arkadaşlarımıza hoş geldin diyerek başlıyoruz. İlk ünitemiz böyle içimizi aydınlatsın, güneş gibi doğsun diye de güneş sistemini tanıyarak başlıyoruz.
Süper hocam. Güneş sistemi nasıldır?
Güneş sistemi nasıldır, merkezde kim vardır, ne olur? Hadi gel detaylara şöyle bir göz atalım, İlk adımımızı atalım. Buyurunuz gençler. Evet, ne yaptık? Gülümseyerek şöyle kafamızı kaldırdık, yukarıya doğru bakmaya başladık. Dedik ki bir insanın büyüklüğünü, boyutunu düşünelim. Yavaş yavaş uzaklaşıp daha uzaktan bakarsak acaba neler görebiliriz? Şöyle kabaca bir şehir görüntüsü, yollar, araçlar kayboldu, bir kıta görüntüsüne doğru yaklaşıyoruz. Hala dünyanın tamamını görebilmiş değiliz fark edersen. Daha da uzaklaştık ve sevgili dünyamızı gördük ama bu bize yetmedi. Daha da uzaktan bakarsak dünyamızın etrafında dolanan ayımızı gördük. Aydan sonra daha da uzaklaştık. Yakınımızdaki asteroidler, diğer gezegenler derken daha da uzaklaştık ve sevgili güneş sistemimizi oluşturan gezegenler ve tamamını, yani görebileceğimiz kadar geriye çekilip güneş sistemimizi şöyle bir görmüş olduk. Tabii böyle genel bir görüntü bize muhtemelen yetmeyecek. Biz diyeceğiz ki beşinci sınıf konularımızı hatırlarsak güneşin temel özelliklerini, dünyamızın, ayımızın genel özelliklerini öğrendik ama hadi gel şimdi güneş sistemimizi oluşturan diğer gezegenler, onların uyduları, farklı gök cisimleri, acaba bunlar kimdir, nedir, özellikleri nelerdir detaylıca öğrenelim. Buyurunuz gençler, güneş sistemini tanıyalım. Evet, dedik ki sevgili güneş sistemimiz, diğer gök cisimleri, sevgili gezegenler, bir sıralama görüyorum burada. Güneşe en yakın olan en minyatür gezegenimizden başlayacağız. Yavaş yavaş uzaklaşacağız ve şöyle genel bir görüş yaparsak acaba bu gezegenlerin isimlerini biliyor muyuz, tanıyor muyuz, özellikleri nelerdir bunu öğreneceğiz. Merkeze güneşimizi aldık. Tabii ki güneşin gerçek boyutu bu kadar küçük değil ama çok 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 büyük olduğu için hadi hatırlarsak geçen yıldan dünyanın çap olarak yaklaşık yüz katına yakın bir büyüklüğü vardı. E tabi görsele sığdırabilmek için birazcık onu küçülttük, anlayalım dedik. Şimdi güneşe en yakın gezegenimizle başlayacağız. İlk gezegenimiz sevgili Merkür'ümüz. Sonra böyle birazcık uzaklaşacağız. Diyeceğiz ki bu arkadaş sevgili Venüs. üç numaraya geldiğimizde aa, ben bunu bir yerden tanıyorum. Galiba Dünya diyeceğiz.
Dünya diyeceğiz hocam.
Aynen, haklısın. Sonra Mars'a geleceğiz. Mars'tan sonra diyeceğiz ki artık gezegenler büyüdü. Özellikleri değişmeye başlayacak. Karasal ve gazsal gezegenleri ayıracağız ve sevgili Jüpiter'le kocaman gezegenler sıralamasına başlıyoruz. Satürn'ün halkalarını göreceğiz. Acaba başka halkalı gezegen var mı? Bundan bahsedeceğiz.
Biraz daha uzaklaştığımızda Uranüs ve en son Neptün'le bitireceğiz. Sonra da diyeceğiz ki güneş sistemi tamamdır, bu bilgiler ceptedir, hazırız derse. Evet, şimdi tek tek bu arkadaşların özelliklerine bakacağız ama bunlar böyle dümdüz durmuyorlar sanki, bir özelliği var değil mi? Güneşin etrafında hepsi farklı mesafelerde, farklı yörüngelerde dolanıyorlar.
Hareket halinde mi hocam?
Gel bir yakından bakalım nasıl oluyormuş bu dolanma hareketi. Evet, şimdi bakıyorum. Diyorum ki güneşe en yakından en uzağa doğru gitsem de yaklaşık olarak merkeze güneşi alıp bütün gezegenler ufaktan ufaktan onun çevresinde dolanıyorlar. Bazıları çok kısa mesafede çabucak hızlı hızlı dolanırken, bir yıllarını kısa sürede bitirirken, bazıları çok daha uzakta ya da çok daha yavaş hareket ettiği için diğerlerine göre tabii ki onların özellikleri değişiyor. Biz şimdi güneşe en yakından en uzağa doğru bu arkadaşlarımızı bir tanıyalım. İlk gezegenimiz güneşe en yakın ve sistemimizin de en minyatür pıtırcık gezegeniyle, yani sevgili Merkür'le başlayalım. Buyurunuz Merkür. Şimdi sevgili Merkür'ümüz güneşe en yakın ve güneş sistemindeki en pıtırcık, en minik gezegen, ailenin küçük çocuğu gibi düşünebiliriz. Bu arkadaşın uydusu da yok, halkası da yok ve karasal bir gezegen. Hatta güneşe o kadar yakın ki atmosferi bile yok. Muhtemelen o kadar sıcak ki yüzeyindeki gazlar buharlaşıp gitmiş olabilir diye düşünüyoruz. Belki de güneşin çekim etkisinden olabilir tabii ki. Merkür en küçük gezegenimiz ve güneşe en yakın gezegenimiz. O zaman ne yaptık? Bu bilgiyi aldık, cebimize attık. Evin küçük çocuğu Merkür'ü aklımıza yerleştirdik. Bir adım geri çekildik ve dedik ki şimdi böyle belki hani burçlarla falan ilgilenen arkadaşlarımız vardır. Venüs'ü bir yerlerden duymuşlardır.
Duyduk hocam.
Değil mi? Ya da şey diye duymuşsunuzdur belki, böyle kitapları falan da var sanırım. Kadınlar Venüs'ten, erkekler Mars'tan falan diyenler vardır. Şimdi geldik ikinci adımımıza. Bir adım geri çekildik demiştik ve Güneş'e en yakın ikinci gezegen sevgili Venüs'ümüze bakıyoruz. Büyüklük ve kütle açısından bakmışız, demişiz ki aa, dünyaya çok yakın. Bir tık daha küçük ama dünyaya çok benzer olduğu için de biz Venüs'e dünyanın ikizi, dünyanın ikiz kardeşi olarak da isimlendirme yapabiliyormuşuz. Büyüklük olarak bakarsak Güneş sistemimizdeki altıncı büyük gezegen, yani çok da büyük olduğunu söyleyemiyoruz. Yine uydusu yok ve halkası yok. Bu arkadaş da karasal bir gezegen. Parlak bir görünümü var. Geceleri şöyle bazen gökyüzüne baktığımızda yıldızlarla birlikte bu arkadaşı da görebiliyoruz. Hatta Venüs'e bazen çoban yıldızı ismi verildiğini, halk arasında çoban yıldızı diye bilindiğini de aklımızın bir köşesine genel kültür olarak yerleştirebiliyoruz. Hadi bir adım daha gerileyelim ve hiç bilmediğimiz çok yabancı bir gezegenle devam edelim. Kimdeyiz? Tabii ki sevgili dünyamızdayız. Üçüncü adıma geldik. Güneş'e en yakın üçüncü gezegenimiz. Büyüklük olarak da sistemdeki beş numaralı beşinci büyük gezegenimiz. Dünyanın da halkası olmadığını biliyoruz. Artık üçüncü gezegenden, yani dünyamızdan itibaren uydu kavramından bahsedeceğiz. Dünyamızın etrafında Anam, onun sevgili kankası, ufaklığı sevgili Ay, dünyanın tek doğal uydusu. Üzerinde büyük oranda su olduğunu biliyoruz ve diyoruz ki henüz keşfedemedik. Hani uzayda hayat var mı, bildiğimiz formda var mı emin değiliz ama üzerinde yaşam olduğunu bildiğimiz tek gezegen olarak isimlendiriyoruz sevgili arkadaşımızı. Geldik dünyanın diğer tarafına. Bir tarafta Venüs vardı, diğer tarafta Mars. Dünyadan uzaklaştık ve dedik ki dört numaralı arkadaşımız Mars, Güneş'ten itibaren saydığımızda dördüncü gezegen, güzel. Büyüklük olarak da bakarsak ikinci küçük gezegen, en küçük kardeş Merkür'dü. Sonra geldik Mars'a ulaştık. İki tane doğal uydusu var. Birisinin ismi Phobos, diğeri Deimos. Bunlar böyle genel kültür olsun diye aklımızda bulunabilir. Bu arkadaş da karasal bir gezegen ve yine halkası yok. Yüzeyi kırmızımsı bir görüntüde olduğu için kızıl gezegen ismini veriyoruz ve artık biliyoruz ki uzay çalışmaları devam ettikçe Mars'ı keşfetmek için de biz özel uzay araçlarını gönderiyoruz. Hatta ülkeler, devletlerin yanı sıra özel sektörde bunu yapıp Mars'ı keşfetmeye çalışıyor. Şimdi biraz daha geriye doğru gittim. Artık karasal gezegenleri bitirdim. Gaz devleriyle ilgileniyorum. Kocamanlar, devasa boyuttalar. Dünya ile falan kıyasladığımızda kat kat büyüdük. Ama artık karasal özelliğimiz bitti. Gaz özellikteler. Sevgili Jüpiter'imiz de Güneş'e en yakın beşinci gezegenimiz. Sistemdeki de en büyük abi olan en geniş gezegen. Şu ana kadar tespit edilmiş yetmiş dokuz tane doğal uydusu olduğu fark edilmiş. Bazı kaynaklarda bu sayıları farklı görebilirsiniz gençler. Bir kitap biraz daha eskide basılmıştır. Eski yıllarda basıldığı için sayılar farklı olabilir. O yüzden diyoruz ki hani bilim ve keşifler devam ettikçe bu uydu sayılarını farklı görüyorsanız, e ben şöyle görmüştüm, böyle öğrenmiştim deyip kafanızı karıştırmayınız. Keşifler arttıkça daha küçük uyduları fark edebilmemiz, görüntülememiz ve sayıya eklememiz mümkün olabiliyor. Çevresinde toz ve taş parçalarından oluşan ince bir halkası var. Ama biz halka birazcık karanlık gibi gözüktüğü için çok net olarak algılayamıyoruz. Bu arada Jüpiter'in yapısı gaz devidir dedik ya, çoğunlukla helyum ve hidrojen gazlarından oluşuyor. Bu da böyle genel kültür bilgisi olarak aklımızda bulunsun. Gazsal gezegenlere devam ediyorum. Yine büyük abiler, ablalar devam ediyor. Bu ablamızın belinde bir kemeri var. Yani altı numaralı arkadaşımıza geldiğimizde, Jüpiter'den bir adım geriye çekildiğimizde halkalı gezegen diye tanıdığımız Satürn'ümüzü görüyoruz. Güneş'e en yakın altıncı gezegen. Büyüklük olarak da ne demiştik? Artık gaz devlerine geldik. İkinci büyük gezegenimizi tanıyoruz. Bilinen seksen iki tane keşfedilmiş olan uydusu var. Bakın bilinen demiş, Kesindir, aman şudur budur, daha azdır daha çoktur kafamız karışmasın demiştik az önce de. Çevresinde gaz, buz ve kaya parçalarından oluşan halkalar var. Yani biz bu halkaları böyle sürekli döndükleri, hareket ettikleri için düz bir çizgiymiş gibi görüyoruz ama aslında bir sürü bir sürü bir sürü küçücük parçacıklardan oluşuyorlar. O hareketten dolayı ne yapıyoruz? Tek parçaymış, çizgiymiş gibi algılıyoruz. Satürn'e baktığımızda o da Jüpiter gibi çoğunlukla helyum ve hidrojen gazlarından meydana geliyor. Ama biz en çok halkasını tanıdığımız için bu arkadaşı halkalı gezegen olarak isimlendirebiliyoruz. Evet, Satürn'le ilgili ekleyebileceğimiz son bilgi aklımızda bulunsun, bazen sorularda çıkabiliyor. Bu arkadaşın en büyük uydusunun ismi de Titan. Titan Satürn'ün en büyük uydusudur gibi bir bilgi sorularda gelirse bu yine bizim genel kültür bilgimiz olsun. Hadi bir adım daha çekilelim. Yedinci arkadaşa doğru gidelim. Zaten sekizde noktalayacağız biliyoruz. Şimdi yine kocaman bir gaz deviyle karşı karşıyayız. Güneşe en yakın yedinci gezegen bu arkadaşımız. Sistemde de büyüklük olarak üçüncü büyük gezegendeyiz. Bilinen, keşfedilmiş olan yirmi yedi tane doğal uydusu var. Bunların bazıları büyük uydular, bazıları daha küçük boyuttalar. Halkası olan gezegenlerden ama Satürn'ünki kadar net görmüyoruz. Yine Jüpiter'deki gibi gaz toz bulutundan oluşan ve çok net göremesek de var olan halkası bulunuyor diyoruz. Ayrıca Uranüs bir tane özel duruma sahip. Bütün gezegenler yaklaşık hani küçük eğimleri olsa da şöyle dikey olarak dönerlerken bu arkadaş ne yapıyor biliyor musun? Yuvarlanan bir varil gibi, onu yapamayacağım, üzgünüm, takla atmam gerekecek yoksa. Yuvarlanan bir varil gibi yörüngesindeki dolanma hareketini bu şekilde tamamlıyor. Yani diğer gezegenlerden farklı olarak dikey dolanma hareketi değil, kendi etrafında yuvarlanan bir varil gibi dönme hareketi yapıyor. Ne kadar ilginç, neden böyle ilginçlik yapmış hiç de bilemiyorum. Evet, bir adım daha geri çekiliyorum. Artık diyorum ki haydi son gezegen gayret. Sevgili sekiz numaralı Neptün'ümüze geldik. Dedik ki Güneş'e artık çok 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 uzağız. Yani artık çok soğuk olması gerektiğini herhalde tahmin ediyoruz. Güneş sistemindeki büyüklüğe bakarsak dördüncü büyük gezegen, uzaklık olarak sayarsak sekiz demiştik. Görüntü ve özellik olarak yine çok soğuk olması ve mavimtırak renginden dolayı bir önceki arkadaşı Uranüs'e benzer. Nasıl ki Venüs dünyanın ikizidir, çok benzer demiştik. Neptün'le de Uranüs'ün çok benzer, ikiz kardeşlere benzer olduğunu söyleyebiliyoruz. Bilinen, keşfedilmiş olan on dört tane doğal uydusu var. Yine bu arkadaşı da çok net göremesek de halkası olan gezegenlerden bir tanesi ve yine gazdan oluşmuş bir gezegen olarak isimlendirebiliyoruz. Evet, yine Neptün'ün de en büyük uydusunun ismi belki bir yerlerde karşımıza çıkar. Triton ismini alıyor. Güneş sistemimizdeki dördüncü büyük ama Güneş'e en uzak gezegenimiz sevgili Neptün'ümüzle ilgili bilgilerimiz de bitiyor. Bir tane bonus bilgimiz var. Şimdi çok eski yıllarda bilgi sahibi olanlar derler ki Plüton diye de bir gezegen var mıydı? Bir ara böyle dünya çapında bilim insanları toplandı. Ya o tam gezegen sayılmıyor, diğerleri kadar büyük değil. İşte yörüngesi o kadar uzak ki tam böyle güneş çevresinde dolanmasını tamamlayamıyor falan. O yüzden işlemler yapılmış, incelemeler yapılmış ve dünya çapında şöyle denmiş. Sevgili arkadaşımız artık güneş sistemimizin dokuzuncu gezegeni olarak sayılmasın. Yine güneş sistemimizin yörüngesinde dolanan bir cüce gezegen olarak isimlendirilsin. Cüce gezegen, gezegenimsi, asteroid gibi kavramları zaten bundan sonraki anlatımlarımızda göreceğiz. Daha detaylarını öğreneceğiz. Ama böyle ekstra bir bilgi aklımızda kalsın. Bu arada günümüzde yeniden tartışılmaya başlanmış, ilginçtir. Acaba biz bu arkadaşı böyle çok üvey evlat muamelesi yapmasak, cüce gezegen diye dışlamasak da yeniden dokuzuncu gezegen diye eklesek mi diye de dünya çapında tartışmalar, konuşmalar devam ediyormuş. Genel kültür bilgisi olarak sekiz buçuk diyeceğim ben, tam olarak henüz sisteme eklenmediği için dünya çapında bilimsel olarak Plüton'u da aklımızın bir köşesine yazabiliriz. O zaman dedik ki şimdi biz bu arkadaşları tanıdık, özelliklerine baktık ama bir şeyden bahsettik fark edersen. Dedim ki bazıları karasal gezegen dedim, daha küçüktür dedim.
Nedir hocam o?
Bazıları gazsal gezegendir dedim. Nedir, nasıl ayırt ederim? Gel şöyle kısaca özelliklerine bir bakalım. Evet, güneş sistemimize geri döndük. Dedik ki saydık saydık saydık. Güneşe en yakın ilk dört gezegenimize bakarsak biz bu arkadaşların karasal özellikte, yani katı maddelerden meydana geldiğini gözlemlemişiz. Uzaklaştığımızda ilk dörtten sonraki dört gezegene baktığımızda bak boyutları da büyüdü. Bu arkadaşların da gazsal gezegenler diye isimlendirilen, dış gezegenler diye de yine ikinci ismi olan gazdan oluşmuş daha iri arkadaşlar olduğunu söylemişiz. Bir sonraki dersimizde biraz daha detaylı göreceğiz. Aslında bu dört numaralı Mars'la beş numaralı Jüpiter'in arasında bir sınırımız olacak. Asteroid kuşağı dediğimiz bir ayrım noktamız olacak. Oradan itibaren Güneş'e yakın olan, yörüngeleri daha içte olan gezegenleri, yani karasal gezegenleri ve daha dışta kalan gaz yapıda olan gezegenleri o asteroid kuşağının öncesi ve sonrası diye ayıracağız. Ama temel bilgim ilk dört gezegenim, yani sevgili Merkür, sevgili Venüs, sevgili Dünyamız ve Mars karasal gezegenler, diğer adıyla iç gezegenler. Gazsal gezegenlere geldiğimizde asteroid kuşağımızı geçtik. Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün olarak tamamlamış olacağız. Aklımıza yerleştirdik. Bu bize yetti mi? Yetmedi. Gel bir de tabloda bakalım. İyice aklımıza yerleştirelim. Evet, ne yaptık? Bir şeyler aklımızda kalsın diye bir tablo yapmak, grafiğe dönüştürmek, şekillerle Bir şeyleri bir yerlere not almak bize avantaj sağlar dedik. Ders çalışma yöntemi olarak aklınızda olsun, kısa notlar alın gençler. Çünkü düz yazıyı okuduğumuzda evet biraz aklımızda kalır ama şöyle bir tabloya dönüştürüp karşılaştırma yaparsak bizim için çok daha verimli bir çalışma yöntemi olacaktır. Tavsiyemdir, aman dikkat. Karasal gezegenler, diğer ismiyle iç gezegenler ve gazsal gezegenleri kıyaslarsak, karasal gezegenlerin hacimlerinin büyük kısmı katı maddelerden oluşur. Gazsal gezegenlerin ise hacimlerin büyük bir kısmının gazlardan oluştuğu zaten mantık olarak da karşımıza çıkıyor. Karasal gezegenleri iç gezegenler olarak düşünüyorduk. Güneş sisteminin daha iç kısmında dolanan gezegenlerdi. Gazsal gezegenlerin diğer ismi dış gezegenlerdi. Merkür, Venüs, Dünya, Mars iç gezegenler hemen yerleştirdim aklıma. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün dış gezegenlerdi. İsimlerini aklıma yerleştirdim. Yazdım ve yerleşti. Karasal gezegenlerin en büyük abisi sevgili dünyamız. Gazsal gezegenlerin en büyüğü Jüpiter, aynı zamanda Güneş sistemimizin de en büyüğüydü. Aklımızda kalmalıydı. Yoğunlukları tabii ki karanın, yani katı maddenin daha fazla olacak. Gazsal gezegenlerde tabii ki yoğunluk daha küçük olacak. Halkalarına bakarsak karasal gezegenlerin halkası yokken gazsal gezegenlerimizin halkası bulunacak. En güzel halkalar Satürn'de gözlemlenebiliyordu ama diğerlerinin de halkası vardı. Bunu da aklımızda bulunduruyorduk. O zaman ne kadar öğrendik, aklımıza ne kadar yerleşti? Bundan emin olmak için yine en güzel öneri çalıştım, çizdim, yazdım. Bir de soru çözersem bu iş tamamdır diyorum. Ne dersin?
Olur hocam.
Hadi o zaman gel bakalım ilk sorumuzla şöyle bir son tekrarımızı yapalım. Evet, ne yaptık? Kocaman destan gibi bir soruyla başladık. Uygun kavramları bulacağız, boşluklarımızı dolduracağız. Burada da bir önerimiz vardı. Neydi bu önerimiz Recep? Bir hatırlatalım mı arkadaşlara?
Neydi hocam? Hocam hemen arkadaşlar biz sorulara geçtiğimizde videoyu durdurup önce kendiniz çözüyorsunuz.
Diyorduk ki, heh,
Sonra da hocamın çözümünü izleyin.
değerlendirin, gerçekten işinize yarayacaktır. Durdum, bekliyorum, bitirin, devam edeceğim diyorum. Şimdi dünyanın ikizi olan nokta nokta gezegeninde sera etkisi çok fazladır. Yani çok sıcak, böyle fokur fokur bir gezegen. Dünyanın ikizini gördüğüm anda ben bu arkadaşın kim olduğunu söyleyeceğim. Diyeceğim ki sevgili Venüs'ümüz olmalı tabii ki. Bu arada benim yazım çirkin ama inanıyorum siz okuyabiliyorsunuzdur. Nokta nokta <coughs> güneşe yakınlığı bakımından beşinci gezegendir ve etrafında ince ve karanlık bir halkası bulunur.
Satürn mü hocam?
Satürn'ün kocaman belirgin bir halkası vardı. Sayarsak beş numaraya gelirsek bak şimdi Dünya üç, oradan girebilirim.
dört Mars'tı.
dört Mars'tı, hemen geldim. Gazsal gezegenlerin ilki, en büyük abi Sevgili Jüpiter'di, harikasın.
Jüpiter.
Lütfen üşenmeyin, sayın, en baştan başlayın. Merkür'le, Venüs'le, Dünya'yla, Mars'la çat diye Jüpiter zaten beş numarada çıkacaktır. Güneş sisteminin en büyük ikinci gezegeni olan arkadaş, gezegeninde sıcaklık yaşamaya izin vermeyecek kadar düşük. En büyük ikinci gezegen. Ben bu arkadaşı şeyden hatırlıyorum. Böyle belinde kocaman bir kemeri var.
Satürn hocam.
Süpersin, halkaları var. Satürn'ü aldım, buraya yerleştirdim. Evet, bana diyor ki zehirli gazlardan oluşan, atmosferi yaşamaya kesinlikle uygun olmayan, yine çok soğuk olan bir gezegen arıyorum. yirmi yedi tane uydusu olmalıydı. Acaba bu arkadaş kimdi? Hatırlıyor musun?
Neptün müydü hocam?
Evet, bu arkadaş bizim sevgili Uranüs isimli arkadaşımızdı.
Uranüs.
Bir de Uranüs'ün özel bir durum vardı, hatırlıyor musun? Böyle dümdüz bildiğimiz gibi dikey dönmüyordu da süper yuvarlanan bir varil gibi böyle bir yuvarlanma hareketi yapıyordu.
Hocam yuvarlanıyordu.
Peki nokta nokta gezegeninin yüzeyi yoğun kraterli. Bu gezegen kendi etrafında çok yavaş döner. O yüzden gece gündüz arasındaki sıcaklık farkı fazla. Yoğun krater bana şunu söylüyor aslında. Bu arkadaşı koruyacak, böyle dışarıdan gelen etkilerden biraz da olsa savunacak bir atmosferi yok. Çünkü bu arkadaş biraz küçük ve güneşe çok yakın. Acaba kim olabilir? Güneşe en yakın arkadaşımız hangisiydi, hatırlıyor muyuz acaba?
Hangisiydi hocam?
Hangisiydi? Hemen ipucunu verdim. Bence arkadaşlarımız buldu bile.
Merkür.
Kesinlikle Merkür olduğunu söylüyoruz. Buradaki püf noktam aslında bu arkadaşın atmosferinin olmayışı. Peki karasal bir gezegen olan nokta nokta gezegeninin üçte ikisi sularla kaplı.
Dünya gezegeni hocam.
Sevgili dünyamız tabii ki, hemen onu da aldık, buraya yerleştirdik ve dedik ki umuyorum tamamını doğru yapabildik gençler. O zaman hadi bir sonraki soruya geçelim. Evet, yeni sorum karşımda. Bana diyor ki Güneş sisteminde bulunan bazı gezegenlerle ilgili ifadeleri aldık. Buna göre X ve Y gezegenleriyle ilgili bilgilere bakacağız ama hangisinin yanlış olduğunu öğreneceğiz.
Yanlıştır diyor hocam.
Ben hemen yanlışı değildir'i söylenemezi gördüğümde yine Recep'ten öğrendiğim taktikle altını çiziyorum, işaretliyorum, yuvarlak içine alıyorum ki dikkatimi odaklayayım.
İşaretliyorum hocam.
Dikkat hatasından bildiğim konudan soru kaçırmayayım tavsiyemizdir gençler. Şimdi X gezegeni Güneş'e yakınlığı bakımından üç numaralı arkadaştır. Merkür, Venüs, Dünya, süper, üç numaralı gezegen sevgili dünyamız olmalıdır.
Dünya.
Peki Y gezegeni Güneş'e en uzak gezegen dersem, gittim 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 ve kiminle bitirdim? Hatırlıyor musun?
Neptün mü hocam?
Süper. Neptün'le bitirdim. O zaman bu arkadaşların özelliklerini şöyle bir aklımda tarttım ve seçeneklerime bakıyorum. X gezegeni yani sevgili dünyamız üzerinde yaşam olduğunu bildiğimiz tek gezegendir. Henüz şimdilik doğru.
Doğru hocam.
Y gezegeni Neptün müdür? Tabii ki sevgili Neptün'dür. X ve Y gezegenlerinin arasında altı tane gezegen bulunur.
Çok dedi.
Arasında altı, Dünya üç numara, Neptün sekiz numara. Arasında altı olmuyor, sanki dört oluyor gibi geldi bana. X gezegeninin bir tane doğal uydusu vardır. Hatta bu arkadaş sevgili Ay'dır.
Ay.
O zaman ne yaptık? Yanlışı C olarak hemen işaretleyebildik. Evet, bakalım bana ne diyor? Burada bir yanlıştır gördüm hemen, bu arada çaktırmadan yine işaretledim. Güneş sisteminde bulunan gezegenlerle ilgili bilgilerimiz var. Hangi bilgi yanlıştır?
Hangisi yanlışmış?
Güneş sisteminin en küçük gezegeni Merkür'dür.
Bu doğru hocam.
Doğru. Kızıl gezegen olarak bilinen arkadaş Mars'tır.
Yüzde yüz.
Film önerisi yapalım mı arkadaşlara? Marslı filmini tavsiye edelim.
Marslı.
O yüzden hiçbir şey yetişmeyen bir gezegende su ve yiyecek üretmeliyim.
Hem hayatta kalma hem fen bilimleriyle ilgili bir sürü bilgiler falan, hem de tabii ki eğlenceli bir film tavsiyemiz olsun. Uranüs gezegeninin uydusu yoktur. Yoktur mu, çoktur mu demeliydi acaba?
Çoktur hocam.
Sanki yirmi yedi falan gibi bir şey hatırlıyorum ben. Satürn en gelişmiş halka düzenine sahiptir. Belinde kemeri olan abla olarak hatırlıyorduk. O zaman ne oldu? Uranüs'te, yani C seçeneğinde biz cevabımızı bulmuş ve bugünkü dersimizi de bitirmiş olduk. Geçmiş olsun.
Hocam süper. Bir sonraki videoda biz ne işliyoruz?
Bir sonraki videomuzda diyeceğiz ki Güneş sisteminin gezegenlerini tanıdık ama başka gök cisimleri var mı? Bunların özellikleri var mı? Aa, yıldız kaydı, bir dilek tut desem sana acaba bilimsel karşılığı nedir? Bir de böyle güneş tutuldu, ay tutuldu falan gibi şeyler duyuyoruz. Acaba bunun detayına bakarsak ne görmüş olacağız? Bunları öğreneceğiz.
Arkadaşlar süper, kanalımıza da hoş geldiniz diyoruz. Bu sizinle ilk fen dersimizdi ama yedi ve sekizinci sınıflarda da sizle beraber olmayı istiyoruz. E, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hocam bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
O zaman hoş geldiniz ve hoşça kalın.